Herkese selamlar. Yatırım Terapisti YouTube kanalına hoş geldiniz. Ee, bugün temettü hisselerinden bahsedeceğiz. Temettü hisseleri yatırımcıların gözdesi. En azından e, bazıları için. Çoğu kişi sevmiyor ama olsun. E, düzenli gelir sağlayan bu hisselerle finansal özgürlüğe adım atmak aslında uzun vadede mümkün. Çoğu kişi bunu göremiyor ama aslında biraz oturup da incelese, araştırsa, mantıklı bir şekilde baksa bunun farkına varacak. Ama size bir soru sormak istiyorum ben. Sadece temettü hisselerine yatırım yapmak mı daha mantıklı, yoksa temettü ödeyen e, fonlara ve hisse senedi fonlarına mı yatırım yapmak daha mantıklı? Bunu size soruyorum. Cevabını da yorumlara yazarsanız çok mutlu olurum. Bugün biz e, temettü hisseleriyle temettü fonlarını ve hisseleri karşı, yani hisse senedi fonlarını karşılaştıracağız. E, temettü ödeyen fonların bireysel hisselerden daha iyi performans e, gösterebil, yani daha iyi performans gösterebiliyorlar. Bunu size göstermek istiyorum. Hani başlangıç olarak belki e, temettü fonlarıyla başlamak daha mantıklı olabilir. Bunu aslında e, birlikte bakacağız bugün. Şimdi önce e, temel bir soruyla başlayalım. E, temettü hissesi nedir? Temettü hissesi yılın belli dönemlerinde yatırımcılarına kar payı dağıtan şirket hisseleridir. Bu şirketler genelde istikrarlı ve oturmuş bir büyüme stratejisine sahiptir. Bunu zaten çoğu kişi biliyor artık, beni izleyenler biliyordur diye düşünüyorum. Peki e, temettü ödeyen fonlar nedir? Bunlar birden fazla temettü hissesinden oluşan ve aynı zamanda temettü vermeyen şirketlerden de oluşuyor tabii ki. Topluyorlar. Onları da göstereceğim şimdi hangi şirketler var içlerinde. E, bu portföyü yöneten fonlardır. Yani risk dağıtarak yatırımcılara e, düzenli bir gelir sağlamayı hedefler. Öncelik hedefleri budur. E, ilk bakışta şimdi temettü hissesiyle fon arasında büyük bir fark yok gibi görünebilir. Ama e, fonların yapısında saklı bazı avantajlar var. E, bunlardan da bahsetmek istiyorum size. E, öncelikle çeşitlendirme. Temettü fonları birden fazla hisse içerdiği için riskleri dağıtır. Örneğin bir şirket temettü ödemesini azaltırsa e, ya da vermezse diğer hisseler bu kaybı telafi edebilir. Oran olarak değişebilir. yüzde beş değil de yüzde üç verir ama verir. E, profesyonel yönetim diğer bir avantajı. E, fonlar uzmanlar tarafından yönetildiği için bu piyasa analizleri ve şirket performanslarına dayalı bilinçli e, kararların alınmasını sağlar. Yani ne demek istiyorum? Piyasa analizlerine göre, e, şirket performanslarına göre bazı şirketler girip bazı şirketler çıkabilir. Bunu da zaten fon yöneticileri bunu sağlıyor bize. E, dengeleme de var aynı zamanda. Diğer bir avantajı da dengeleme. Yani bir şirketin oranını düşürebilir, diğer şirketin oranını arttırabilir. Bu şekilde bir dengeleme de sağlayabilir. Yani bizim yapamadığımız bireysel şeyleri Fon yöneticileri bunu yapabilir. Bunu demek istiyorum. Avantajları bunlar aslında. E, bireysel hisselerle karşılaştırıldığında temettü fonlarının daha istikrarlı bir performans sergilemesinin en büyük nedeni çeşitliliği ve risk yönetme e, kabiliyetidir aslında. Yani özetle bu. Yani hem çeşitliliği var hem de riski yönetebiliyor. Bizim göremediklerimizi görebiliyorlar ve orada bir dengeleme yapıyorlar. Peki bu durumda şimdi hangi strateji daha mantıklı? Yani eğer bir yatırımcı olarak çeşitlendirme yapacak zamanınız ve bilginiz varsa e, temettü hisseleriyle bireysel yatırım mümkün. Ama ben yine de şunu söylüyorum. Zamanınız olmasın, e, çok da bilginiz olmasın, fonlarla başlayın. Yani bilginiz olsa dahi fonlarla başlamanın daha mantıklı olacağını düşünüyorum. Yani o yüzden de size aslında bu videoyu hazırladım. Şimdi gelin e, detayları ben size anlatayım. Hemen bir e, şeyimize geçelim, Excel'imize geçelim. Burada zaten her şey var hazır bir şekilde. Ben G S P e, Azimut Portföy'ün e, kar payı ödeyen hisse senedi yoğun fonu e, tercih ettim, seçtim. Aynı zamanda A Y A fonu da var. E, Ata Portföy'ün fonu. Şimdi burada e, şuna bakacağız. Temettülere baktım. Hepsini tek tek e, T L cinsinden buraya aldım. bir Temmuz'da, iki Ocak'ta, işte üç Temmuz'da düzenli olarak e, yılda iki defa temettü ödüyor G S P fonu. İlki G S P fonu şu. Şimdi şuraya baktığımızda iki bin yirmi ikide işte sıfır nokta sıfır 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 sekiz lira temettü vermiş. Dolar kuru da on üç nokta kırk ikiymiş o zaman. Ben dedim ki otuz Aralık iki bin yirmi birde temettü öncesinde bin dolar yatırdığımızı düşünelim. O zamanki fiyatı da sıfır nokta sıfır sıfır dört dolarmış. Dolar kuruyla hesapladığımızda normalde beş sent, beş lira, beş kuruşmuş. Burada görüyorsunuz zaten. Yaptığımızda bin dolarla yatırım iki yüz kırk bin üç yüz yirmi dört lot alıyormuşuz G S P fonundan. Temettüleri de burada. Sonra temettüleri de aldık ama temettüleri geri yatırmadık. Bunun altını çiziyorum. Sadece yatırım yaptık. Fonun yükselişine bakacağız burada. on üç lira kırk iki kuruşmuş. Bunu buna böldüğümüzde çok e, küçük rakamlar çıktığı için ben e, bunu binle çarptım ve buraya yazdım. Bunun binle çarpılmış halleri yani bunlar. Daha iyi sonuçlar versin diye. Binle çarpıp dolar kuruna böldüm. E, altı sent değil de işte bine bölünmüş hali e, şeklinde değerlendirebilirsiniz. Çünkü dediğim gibi burada bak hatta binle çarptığımda görüyorsunuz. E, çok küçük rakamlar olunca görünmüyor. Bu şekilde yaptım. Şurada bir görünsün diye. Baktığımızda iki bin yirmi iki yılında toplamda kırk iki kuruş, kırk iki sentlik bir temettü ödemesi yapmış. iki bin yirmi üçte otuz bir sentlik bir temettü ödemesi yapmış. Biraz düşüş olmuş. iki bin yirmi dörtte de otuz beş sentlik bir yükseliş var. Ödemesini yapmış. Yükseliş devam ediyor yani. Hani bir küçük sıkıntı olabilir şurada ama burada biraz toparlamış. Normalde baktığımızda bir dolar dokuz sent yapıyor. Ama bine böldüğümüzde aslında biz bu zamana kadar sıfır nokta sıfır sıfır bir dolarlık bir temettü almışız toplamda.
Lotumuz bu. Bu zamana kadar aldığımızda temettü toplamı bu. Bunu buna çarptığımızda da iki yüz altmış dolarlık aslında biz üç yıllık, iki yıl, iki buçuk, üç yıllık bir performansı burada görüyorsunuz. iki yüz altmış dolar almış olduk. Bu net sayıdır. Bine böldükten sonra artık. Sayı iyice küçüldü, görüyorsunuz zaten. Gerçeği bu. Çünkü pay adedi fazla. Pay adedi fazla olunca verdiği temettü miktarı da burada biraz daha küçük oluyor ister istemez. Ee, öyle düşünebiliriz. Peki şimdi yirmi dört Kasım iki bin yirmi dört. Bugün ben pazar. Çekiyorum ben bu videoyu. E, sıfır nokta sıfır sıfır doksan dokuz dolarmış güncel değeri. Şuradan da bakabiliriz zaten. Yatırım nedir nokta com sitesi. Şurada görüyorsunuz zaten. Şimdi bunu yaptığımızda da lot sayımız aynı. Temettüleri geri yatırmadık. iki bin üç yüz yetmiş dokuz dolar kazanmışız biz üç yılda. Mükemmel bir oran. Yani yüzde yüzün üzerinde bir getiri var. Mükemmel bir oran. Bunu kazanmışız. Ayafon'la baktığımızda beş Ocak iki bin yirmi ikide yatırım yapıyoruz. üç, üç lira otuz sekiz kuruşmuş. Dolar kuru da o zaman buymuş. E, yirmi beş sent yapıyormuş. bin dolarlık yatırım yaptığımızda üç bin dokuz yüz elli üç lot aldık. Burada gördüğünüz gibi lot sayısı daha az olduğu için temettülerde daha mantıklı bir şekilde, yani on altı kuruş, dört kuruş, işte altmış yedi kuruş şeklinde gidiyor. Buradaki gibi değil. Burada da dolar kurlarını yazdım ve tekrardan doların karşılığı olan, pardon, T L'nin karşılığı olan dolarları yazdım buraya da. İşte bir sent, sıfır nokta sıfır iki sent, üç sent şeklinde dolarlar almışız. Şeyler almışız burada da. Hatta şunu bir arttırmamız lazım. Heh, bu kadar temettü almışız burada da. Toplamda sıfır nokta sıfır yedi sent almışız. sıfır nokta sıfır yedi dolar almışız. Ee, burada da toplam lotumuzu buna çarptığımızda, yani toplam ne kadar temettü almışız totalde? iki yüz yetmiş üç dolar almışız. Ayafon'u dolar bazına baktığımızda daha fazla temettü vermiş. Yılda dört defa veriyor bu arada. Normalde e, a, yılda iki defaydı. iki bin yirmi dört ile beraber bunu dörde çıkarttı. Her üç ayda bir temettü verecek. E, güncel değeri kırk sent. Çarptığımızda bin beş yüz seksen bir dolar yapıyor. İşte yüzde kırklık bir, yüzde kırka civarı falan, yüzde kırk, yüzde elli civarı bir artış gerçekleştirmiş dolar bazında baktığımızda. İkisine biner dolar yatırım yaptığımızda dört bin dört yüz doksan dört dolar var. Temettüleri de toplamı alıyoruz. Yani şöyle göstereyim. Hepsini topladım yani. Toplam temettüyü bu. Toplam temettüyü bu. Bunların da getirileri bu. Bu kadar paramız oluyor. dört bin dört yüz doksan dört dolar. Bu şekilde baktığımızda. beş yüz dolar mesela atıyorum bir beş yüz dolar ona yaptık. beş yüz dolar da buna yaptık diyelim. Ayafon'la yaptık. iki bin iki yüz kırk yedi dolarımız oluyormuş totalde. İkisine de baktığımızda. Temettülere dahil dediğim gibi. Bu durum böyle. Şimdi e, şuraya geleceğiz. Ben yine burayı kapattım. Dikkatiniz dağılmasın diye. E, buraya dolgu yok dediğimde burada göreceksiniz. Şunları da şöyle bir şöyle yapayım. Şimdi Tüpraş'a bu dönemde iki bin yirmi bir döneminde otuz Aralık iki bin yirmi birde iki yüz elli dolarlık yatırım yaptık. yüz yetmiş dokuz lot aldık. Günümüzün değerinde de günümüzde de yedi yüz elli dokuz dolar yapıyormuş.
Temettüleri görmüyorum şu an. iki yüz elli dolarlık da Ford aldık. Günümüzde üç yüz yetmiş altı dolar yapıyor. iki yüz elli dolar iki bin yirmi birde Ereğli aldık. yüz seksen dört dolar yapıyor. Bak düştü. iki yüz elli dolarlık da Türk Traktörü aldık. yedi yüz otuz yedi dolar. Toplamına baktığımızda güncel olarak iki bin elli altı dolar yapıyor. Şuraya bakın. iki bin iki yüz kırk yedi temettüleri dahil ettiğimizde. Tabii ki burada da temettüler var. O ayrı bir şey. Onu dahil etmiyorum ama şöyle bir şey. Burada temettüleri ben geri yatırdım. Yani Tüpraş'a mesela biz iki bin yirmi birde yat-, yatırım yaptık ama, e, baktığında temettüleri de geri yatırdık. Hemen onu da ben size göstereyim şuradan. Şuradan Tüpraş, e, otuz Aralık iki bin yirmi bir zaten hazırmış burada. bin, bin dolar değil de iki yüz elli dolarlık yatırım yaptık. Tek seferlik dört. Temettüleri de geri yat-, yatıyoruz. Lot alıyoruz. Baktığımızda bakın yirmi birde başlıyormuşuz lot sayısına, yüz yetmiş dokuz lotumuz olmuş. Ve yedi yüz elli dokuz dolarlık bir, e, güncel değerimiz varmış. Son değer buymuş. üç bin iki yüz liraymış o zamanın kuruyla beraber. Bu şekilde. Yani yedi yüz elli dokuz dolar, yedi yüz elli dokuz dolar olmuş. Temettüleri dahil ettik. Bunda da aynı şekilde. Bu diğerleri de aynı şekilde. Bu şekilde baktığınızda iki bin elli altı. Burada temettüleri toplam olarak içeriye dahil etmeyip de totalde aldığımızda da iki bin iki yüz kırk yedi dolar yapıyor. Aradaki farkı görüyorsunuz. Şimdi buradan ben size şunu da göstermek istiyorum. Fon getiri hesaplama, e, Azimut portföyün zaten otuz Aralık. O zamanın dolar kuruyla, e, on iki bin dokuz yüz seksen lira yapıyormuş iki bin yirmi birde. Yatırdığımızda şu anki seksen bir bin beş yüz yirmi altı liramız varmış ve dolar bazında yüzde yüz otuz altı getiri varmış. yüzde beş yüz yirmi sekizde T L getiri varmış. Ben bu tarihlerden bu tarihlere baktığımda düzenli hisse senedi yatırımı yapan ya da işte temettü yatırımı yapan, e, yani bir portföye baktığımda bu kadar getirmedi. Bu son düşüşle beraber bu kadar getiriler olmadı. Düzenli olarak iki bin lira, üç bin lira yatıran bir yatırımcı gibi düşündüm yani. Baktım böyle bir portföy yaptım altı yedi şirketlik. Bu kadar getirisi olmuyor. Yani o yüzden fonlara öncelik vermek lazım. Mesela başka A Y A fonu da vardı. A Y A'ya da bakalım burada. Bir, o zamanın parasıyla dediğim gibi on iki bin, on iki bin dokuz yüz seksen lira yapıyor. elli beş bin liramız varmış şu an. yüzde altmışlık bir dolar bazlı getiri varmış üç yılda. Bu da çok güzel bir getiri ama G S P'nin daha güzel bir getirisi var. Yani bunları eğer bireysel olarak göremiyorsanız bence fon yatırımı yapmak mantıklı diyebilirim. Başta en azından. Bir de ben size burada şirketleri de göstereceğim. G S P fonunun içindeyim şu an. E, son güncellemesi bu. Baktığımızda Akbank, Alarko, Anadolu Anonim, Aselsan, BİM, Çimsa, işte, e, Dohol var, Doğ-, Doğan Şirketler, Ebebek, Enka, Garanti Bankası, yani o kadar çeşitli ki işte Pegasus, Türk Hava Yolları vardı sanırım, yanlış hatırlamıyorsam, bakayım bir dakika. Ha, Pegasus varmış, Turkcell var, işte, e, başka Tekfen, e, Sabancı, işte yani görüyorsunuz yani şirketler çok. Bunların da oranları burada. Mesela ben şimdi size burada en yüksek oran olan hangisi varmış bakacağım bir. Altılık bir şey var burada, yüzde altı oranında Garanti Bankası. Mesela yüzde altı nokta otuz ikisi Garanti Bankası'ymış. Siz buraya on, yüz bin lira yatırsanız fona, yüz bin lira yatırsanız Garanti Bankası sıfıra düşse, yani yüzde altıda sıkıntı olsa, hepsi gitse paranızın sadece altı bin üç yüz, altı bin üç yüz yirmi lirası yok oluyor. Yani geri kalan doksan dört bin lira civarındaki paranız duruyor. Yani demek istediğimi anlıyorsunuz değil mi? Oranlar önemli. Bakın burada bu kadar yani. Riskiniz o kadar çok dağılmış durumda ki çok fazla böyle bir oynaklık olmuyor fonlarda. Ve bakın mesela e, buradaki e, şirketlerin bazıları temettü veriyor, bazıları vermiyor, bazıları az veriyor. Ama değer yatırım, yani işte belli yerlerden ucuz aldıkları için güzel yerlerden sat, satınca kar elde ediyorlar ve bunu da bizle paylaşıyorlar. Şöyle baktığımızda biraz da fon var ellerinde. İşte Azimut Portföy'ün genelde zaten fonları var. Serbest fonlar, bizim giremediğimiz, yani bir milyon liranın üstü olan yatırımcıların girebildiği serbest fonlar var. Oralardan da yatırımlar yapmışlar. yüzde üçlük de burada. Biraz da V İ O P var. Ee, o orada da yüzde bir bile değil yani, çok düşük bir şekilde. Baktığımızda tüp temettü de almışlar. Geçen ayın temettüleri işte on Ocak'ta e, almışlar. Baktığımız, pardon yok on Ocak değil, bir Ekim, e, dört Ekim, yirmi beş Ekim. Baktığımızda işte Tüpraş'tan on yedi milyonluk bir temettü, işte BİM'den iki milyonluk bir temettü şeklinde baktığımızda e, bunları da zaten dahil ediyorlar ve bizle paylaşıyorlar. Demek istediğimi anladınız değil mi? Yani hani e, bireysel olarak aslında yatırım yaptığımızda çoğu zaman gerisinde kalıyoruz. E, bence size şu an bunu vereyim, yani buradaki önemli olan mesajı vereyim. Yatırımlarınızı yaptığınızda önce fon yatırımlarıyla başlamanız, biliyor olsanız ya da bilmiyor olsanız da belli bir seviyeye, portföye gelmek için bence fon yatırımıyla başlamak mantıklı. Ee, buradan hem temettü geliri elde edersiniz, onları da tekrardan fonlara yatırırsınız, iyice büyütürsünüz ve sonra karlarınızı oradan çıkartır, artık toplamanız gereken hisseleri toplarsınız. Mesela ne demek istiyorum? Hemen bunu da göstereceğim ben size burada. Burada mesela yüzde altmışlık bir getiri var ama G S P'ye tekrardan bir dönecek olursak eğer, burada mesela yüzde yüz otuz altılık bir getiri var. Şuradan baktığımızda son bir yılda yüzde yirmi dört, yani yüzde evet yirmi dörtlük bir getiri sağlamış dolar bazında. Mesela ne yapacaksınız? Bu getiri sağladı. Biraz daha geriye giderseniz eğer borsanın düşüşünden önceki bu yüzde kırk, yüzde elliyi göreceksiniz. Orada atıyorum mesela yüzde kırkını, yüzde otuzunu törpüleyeceksiniz, satacaksınız. O karla uzun vadede toplamanız gereken şirketlerden toplamaya başlayacaksınız. Mesela işte yüz bin lira yatırdınız. Şu an yüz bin dolar, atıyorum bin dolar yatırdınız. iki yüz kırk dolarınız oldu. yüzde yirmi dörtte işte iki yüz kırk dolarınız oldu. Onun iki yüz dolarını çıkaracaksınız. Gideceksiniz. Tüpraş mı almak istiyorsunuz? Tüpraş düştü mesela yüz kırk beş, yüz elli civarında falan. Gideceksiniz, onu toplayacaksınız. Sonra, sonra mesela tekrardan başka bir fonunuz yükseldi. Ya da temettü, çok ciddi temettü almaya başladınız buradan. O temettülerle gideceksiniz, şirketlerinizi toplayacaksınız. Bir denge olacak. Yani bir denge çok önemli. Yoksa sadece hisse senetlerine yoğunlaşırsanız e, çoğu zaman bazen, yani çoğu zaman diyeyim geride kalabiliyorsunuz. Çünkü doğru şirketleri seçemiyoruz ve doğru yerlerden çıkmayı da bilmiyoruz. Bağlanıyoruz şirketlere. O yüzden de bence fon yatırımıyla ilerlemek mantıklı. Burada da gördüğünüz gibi zaten aslında e, fon yatırımıyla hisse yatırımları arasındaki fark da çok fazla yok. E, tabii portföy olarak baktığımızda şimdi mesela yüz yetmiş dokuz lot olmuş. Tabii ki mesela temettü aldığınızda daha farklı olacak durum yani. İşte atıyorum yirmi lira aldığınızda üç bin beş yüz üç bin altı yüz lira civarında bir temettü alacaksınız. Yani baktığınızda aslında güzel. Ama işte bunları toplayabilmek, buradan bence fonları toplarken buraya destek vermek daha mantıklı. Bunu söylemek istiyorum ben size. Baktığınızda zaten durum ortada. Daha fazla uzatmayayım ben. E, zamanınızı da almayayım. Umarım faydalı olmuştur. Böyle bir e, çalışma yaptım. Size de paylaşmak istedim. E, umarım faydalı olmuştur dediğim gibi. Yorumlarınızı bekliyorum sizinle. Düşüncelerinizi bekliyorum. Stratejilerinizi bekliyorum. Vardır mutlaka sizin stratejiniz. Nasıl ilerliyorsunuz? Ne yapmak mantıklı? Belki benim söylediklerim yanlış. E, sizde daha farklı, daha mantıklı bir yaklaşım vardır. Bunları da duymak isterim. Herkes duymak ister. Yorumlarda buluşursak sevinirim. Mutlaka yazın. Temettü fonlarımı, hisse senedi fonlarımı, yurt dışı fonlarımı, E T F'lerimi, nasıl yatırım stratejiniz varsa hepsini paylaşın mutlaka. E, zaten tüm yorumları okuyorum. Elimden geldiğince de cevap veriyorum. E, kendinize çok iyi bakın. Başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.